Herkese merhaba, ben Dilhan Öğretmen. Instagram'da son yaptığımız canlı yayın LGS 2024'e aitti. Kısa bir süre kaldı, 40-50 gün gibi bir süremiz var. Bu sürede nelere dikkat etmeliyiz? Uzun uzun bundan bahsettik. İlk önce Nisan ayında neler yapmamız gerektiğinden bahsettik. Çokça deneme sınavı çözmemiz gerektiği, branş denemesi çözmemiz gerektiği, eksiklerimizi ortaya çıkarıp çokça bu eksiklerden soru bankalarından sorularla artık minimalize etmemiz gerektiğinden bahsettik. Eğer konu eksiğimiz varsa özet kitapları var, işte poster notlar vesaire var. Onlarla beraber de bu işi daha böyle kısa sürede yapabileceğimizden bahsettik. Çok güzel özet internet siteleri olduğundan bahsettik. Bu konuları zaten ben size önceki canlı yayınlarda da uzun uzun konuşmuştum. Bunlardan alacağınız notlar, bunlarda okuyacağınız notlar size zaman kazandıracağından bahsettik. Bunun yanında Milli Eğitim'in kaynaklarının mutlaka ama mutlaka okunması gerektiği ve örnek soruların mutlaka çözülmesi gerektiğinden de uzun süre bahsettik. Bu arada ben bu videoyu hazırlayana kadar Milli Eğitim Bakanlığı yeni örnek soruları çıkarttı. Buradaki örnek sorular gerçekten keyifli sorular. Mutlaka çözün. Hani geriden başa doğru, sondan başa doğru mutlaka ama mutlaka yıl bazında bütün örnek soruları çözmüş olun. Şimdiye kadar hiç ders çalışmamış olabilirsin. Şimdiye kadar gereken özeni göstermemiş olabilirsin. Ama en azından bu son bir ayda dediğim gibi bütün örnek soruları çözersen senin için mutlaka faydalı olacağına inanıyorum. Uzun uzun bu konudan da bahsettik. Yalnız şöyle bir durum var ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorularına verilen, atfedilen değer biraz amacından saptığını düşünüyorum. Milli Eğitim örnek soruları bizim için kopya kağıdı değildir. Yani buna benzer sorular çıkacaktan çok bize rehberlik edecek, bize pusula olacak kağıtlardır. Geçtiğimiz senelerde böyle düşünen velilerimiz büyük hayal kırıklığına uğradı. Oradaki soruların birebir aynısını beklemeyin ya da aynı soru çok çok benzerlerini beklemeyin. Bu bize bir rehberdir, bir pusuladır. Burada yapacağımız şey yine bu soruları aynı soru bankaları gibi çözüp yanlışlarımız üzerine durup o konuyu kapatmamız gerekir. Yoksa gün geçtikçe bu da bir stres haline geliyor. Hiç gerek yok. Yeteri kadar zor zamanlar yaşıyorsunuz zaten. Ekstra strese gerek olduğunu düşünmüyorum. Sonrasında Mayıs ayında deneme sınavlarıyla devam edip bu süreçte daha rahat edeceğinizden bahsettik. Mayıs ayı biraz daha rahat bir aydır çalışma açısından. Çocuklar çalışırlar ama bu noktada da biraz daha sınav stresine dahil olurlar. Bunu da Mayıs'ın ilk haftası yapacağımız canlı yayında uzun uzun bahsedeceğimi konuştuk. Sonrasında 7. sınıflarla ilgili küçük sorular aldık. Neler yapması gerektiğinden 7. sınıfların yazın ve şimdi itibariyle artık bir LGS öğrencisi olduğu, Ama bu süreçte özellikle matematik ve Türkçeyi minimal hatayla, minimal eksikle daha doğrusu, minimal eksikle kapatmaları gerektiği, şu an 8. sınıfa başlamalarının büyük hata olacağını öncelikle çok net bir şekilde, hatta 5'ten başlayarak 5, 6 ve 7. sınıfı minimal eksikle kapatıp Ağustos 15 itibariyle 8'in konularına geçebileceklerinden uzun uzun bahsettik. Bu noktada bize gelen en büyük sorulardan biri de çocukların dalgalı olan denemeleri. Denemelerdeki dalgalanmalar çok doğaldır. Yazarlar farklı, kitap evleri farklı. Sonuçta hiçbir deneme tamamen LGS'nin aynısı olmayacak. Bunlar bizi oraya hazırlayan, bizi gerçek sınava hazırlayan simülasyonlar. Makas çok büyükse dikkat etmeniz gerekir ama küçük makaslar bize çok fazla strese sokmamalı. Küçük makaslar olağandır. Çok çok büyük makaslar, biri 390 olur, biri 460 olur. O zaman bu noktada çocuğunuzun çok az çeşitlilik ya da çekirgem senin için söyleyeyim. Soru çözsen dahi çeşitliliğinin az olduğunun göstergesidir. Zaman yetiremeyen öğrencilerden bahsettik. Eğer bir sınavda süreyi yetiştiremiyorsan bu da aslında senin egzersiz azlığınla ilgilidir. Kondisyon azlığıdır yani bu. Sen hep kendine uygun, kendi seviyende sorular çözüyorsundur ve kendi seviyende sorular çözdüğün için de hızlanmıyorsundur. Onları zaten yapabildiğin için süre sıkıntısı evde yaşamıyorsundur. Ama dışarıda farklı bir kaynaktan bir tık daha zor, biraz daha seni yoracak sorularla karşılaştığında ise haliyle zamanı yetiştiremiyorsundur. Çalıştığın için de önemsiyorsundur. Çünkü emek verdin kaç aydır. Dolayısıyla daha büyük bir gerginliğe neden olabilir. Burada ikinci opsiyon da şu, garantici çocuklar vardır. Her şekilde çokça kontrol eder ve bu da zaman kaybı olabilir. O yüzden bu garantici çocuklar için de yaptığına inanması en önemli noktalardan biridir. Artık yaptığınıza kendinize güveninizin olması gereken zamanlar ve işlemlerinize inanmanız gereken zamanlar. Bu noktada da işlemi yaptıktan sonra, işaretledikten sonra geçin. İlla o soru kafanızda takılıyorsa birkaç soru sonra tekrar gelin. Bu noktada o soruya tekrar bakın çözümüne. Bu noktada sizin imdadınıza güzel yazınız ve planlı çözmeniz sizin imdadınıza yetişecektir. Sorunun altındaki boşluğu çözerken düzgün bir şekilde yazın. Düzenli bir şekilde yazın ki kontrol ederken de ben nereye ne yazmışım, bunu okuyamıyorum, ne yapacağım demek zorunda kalmayın. Şimdiye kadar hiç en son gelen sorular, en çok gelen sorulardan da bir tanesi. Hocam işte puanlarımızı son 40 günde arttırabilir miyiz? Bu sizin emeğinize bağlı. Ben her zaman söylüyorum. Herkesin girdiği LGS sınavı inanın birbirlerinden farklı. Herkesin hedefi farklı. Yaşadığınız ile göre değişkenlik gösteren puanlar farklı. Haliyle Aldığınız puanla istediğiniz okul, yani şu anki mevcut puanınızla istediğiniz okul arasındaki fark çok büyük bir uçurum değilse neden olmasın? Ama şu an 390 alıyorsam, 470'i bandını hedefliyorsam gerçekten çok büyük bir emek vermeniz gerekir. Ben her zaman şuna inanıyorum ki maç 90 dakikadır. Sonuna kadar çalışmayı bırakmayın. Elinizden gelen en iyisini yapmaya gayret edin. Gün sonunda 2 Haziran'da 2 Haziran gecesi yastığa başınızı koyduğunuzda sonucunuzdan bağımsız, ya ben bundan daha iyisini yapabilir miydim sorusuna en fazla bu kadar yapabilirdin, helal sana diyebiliyor olmak bence bu sürecin en büyük kazananı, bunu söyleyebilen çocuklar bu sürecin en büyük kazananı olacaktır. Canlı yayınımızda bunlardan bahsettik kısa ve öz şekilde. Sizin de daha farklı sorularınız varsa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Kısa bir sürede bunları soru cevap videosu çekebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.